Kaçıl anne. Ağabey. Anne sen çık Gördün merdivene çık. Gördü sen ya Meraya, Meraya gider. Meraya gider diyor. <laughs> Meraya gitmez baba gitmez. Sen önünde ben durayım önünde bunu. Hadi oğlum yaptım. Hadi sen şunları al. Bak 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 bak. Hadi şu. Hadi koçum. Aslanım benim. Dok, dok. Ay maşallah maşallah. Ay maşallah benim paşama. <laughs> Patrona bak nereden çıkıyor? <laughs> Korkudan damdan çıkamadı. Dur o bak biraz sürüsün orayı dur. Dur dur toz olsun. Ay. Kadir sana da saldırabilir oğlum bak. Ha. Oh. Oğlum yeter lan yeter bu kadar sitle. yürü Yürü hadi oğlum. Hadi oğlum. At. At sıçma. Nasıl döverim ya? He? Ay maşallah maşallah. Ay maşallah maşallah benim oğluma. Hadi oğlum. Hadi içeri. İçeri. Allah'tan boynuz yok. Bak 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 bak. Hareketlere bak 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 bak. <laughs> o kadar da tozuttu ya.